Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Pegasus temel ve teknik analizi ile karşınızdayım. Pegasus'a baktığımız zaman dönem varlıklarımız 6 milyar 436 milyondan 10 milyar 495 milyona yükselmiş. Duran varlıklarımız 22,5 milyardan 27 milyar 328 milyona yüklenmiş. Toplam 37 milyar 823 milyon toplam varlığa sahibiz. Kısa vadeli yükümlülüklerimize baktığımız zaman geçen yıl aynı dönemine göre artmış. 6 milyar 668 milyondan 9 milyar 784 milyona yükselmiş. Şu an dönem varlıklarımız kısa vadeli yükümlülüklerimizi karşılayabilecek bir seviyede. Toplam uzun vadeli yükümlülüklerimize baktığımız zaman 16 milyar 461 milyondan 22 milyar 785 milyona yükselmiş. Geçen yılın aynı dönemine göre artmış, bir önceki bilançomuza göre azalmış gözüküyor. Şu an duran varlıklarımız uzun vadeli yükümlülüklerimizi karşılayabilecek bir seviyede. Toplam öz kaynaklarımız geçen yılın aynı dönemine göre azalmış, bir önceki bilançomuza göre artmış gözüküyor. Şu an 5 milyar 253 milyon toplam öz kaynağa sahibiz. Net dönem karımız zarar açıklamışız. Eksi 1 milyar 225 milyonmuş bir önce, geçen dönem. Geçen sene aynı dönem 1 milyar 225 milyon zarar açıklamışken bu dönem 1 milyar 2 milyon kadar bir zararımız var. Mali tablomuzun daha ayrıntılı kalemlerine baktığımız zaman brüt satışlarımızın arttığını görüyorum. Hasılat artmış gözüküyor. Net esas faaliyet karımız geçen yıl eksi 975 milyonmuş. Şu anda bu rakam eksi 105 milyona gerilemiş. Yani zararda bir azalma da olumlu bir rasyodur. Normalde kar etmesi daha daha önemli bir rasyo tabii ki. Yabancı para varlığımıza baktığımız zaman 3 milyar 408 milyondan 4 milyar 662 milyona yükselmiş. Yabancı para yükümlülüğümüz 8 milyar 416 milyondan 14 milyar 128 milyona yükselmiş. Yabancı para net pozisyonumuz eksi 5 milyardan 9 milyar 465 milyona yükselmiş. Döviz kurunun yükselmesi Pegasus hissemizi negatif etkiliyor bu arada. Şu an 9 milyon 465 milyon kadar yabancı para net açığımız bulunuyor. Piyasa çarpanlarına baktığımız zaman Pegasus hissemizin ulaştırma sektöründe piyasa değeri bölü defter değeri sektör ortalaması 1.2'ymiş. Pegasus 1.8 ile şu anda sektör ortalamanın üzerinde hareket ediyor. Herhangi bir kazancımız olmadığı için FK bilgisine erişemiyor şu anda. Firma değeri bölü FAVÖ'ye baktığımız zaman sektör ortalaması 10.7'ymiş. Pegasus 15.9 ile burada da sektör ortalamasının üzerinde şu an için. Piyasa değeri bölü net satış oranına baktığımız zaman ulaştırma sektöründe bu oran 1.2'ymiş. Pegasus 1.1 ile burada sektör ortalamasının altında şu an için.
Teknik analizimize baktığımız zaman 89.38 ve 85.02'de destek fiyat aralığımız bulunuyor. 97.14 ve 102.26'da da direncimiz bulunuyor. Direnç fiyat aralığımız bulunuyor. Aşağıdan gelen destek kanalımızın şu an için üzerindeyiz. 89.38'e gelip de destek bulmaya gelebilir. Yani 89.38 desteğine gelebilir onay almak için ya da buradan bir tepki alımı gelmesi için. Zaten Cuma günü yanlış hatırlamıyorsam %8 oranında bir kayıpla kapatmıştı Pegasus. Yani elinde bulunduran arkadaşlar için ben şunu merak ettim. Yani bilanço açıklanmış mıydı daha öncesinde yoksa bilanço açıklandıktan sonra mı böyle bir hareket gerçekleşti? Açıkçası ona da bakmak lazım. Yani Cuma günkü bu kadar sert düşüşün sebebi büyük ihtimal bir haber akışı vardır. Yani ya bilançosu açıklanmıştır ya da herhangi bir ülkeyle bir kapamız gelmiştir. O şekilde bir olay gerçekleşmiş olabilir. 9 günlük hareketli ortalamamız 96.53'e tekabül ediyor. 9 günlük hareketli ortalamamızın altında kapatmışız ve güç kaybetmişiz şu an için. 5 günlük hareketli ortalamamıza baktığımız zaman 97.46'ya tekabül ediyor. 5 günlük hareketli ortalamamızın da altında kapatmışız. 20 günlük hareketli ortalamamız 91.76'ya tekabül ediyor. 20 günlük hareketli ortalamamızın üzerindeyiz. 91.76'dan destek bulursak çok daha iyi olur. Yani 20 günlük hareketli ortasına gelip bir destek bulabilirse belki tekrardan yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilir. Ama 89.38 ve 85.02'yi takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. LSI indikatörümüz aşağı alım bölgesinde hareket ediyormuş. Aşağı alım bölgesinden çıkmış. Şu anda 56.64'e tekabül ediyor. Hareketli ortalamamız da yönünü aşağı çevirmiş gözüküyor. Stokastik indikatörümüze de bakalım. Stokastik indikatörümüz de yine aynı şekilde aşırı alım bölgesindeymiş. Sert satışla birlikte o da normal 54.86 seviyelerinde gerilemiş. Hareketli ortalamamız da yönünü aşağı çevirmiş. Yani şu an bence destek noktalarını takip etmemiz daha sağlıklı olacaktır. 89.38 ve 85.02'de destek fiyat aralığımız bulunuyor. 79.72, 74.41, 67.84'te de Fibo destek noktalarımız bulunuyor. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.